Dur neyse şey Elden Ring'e bakalım. 13 dakika. 13 dakika nasıl olabiliyor ya?
Well, there goes the
Yeni bir tane daha zip çıkmış bu arada. Mega zip diye bir şey çıkmış.
<laughs> one dedicated to the raid. Whoops.
Bu any person unrestricted. Zip yapabiliyorsun kısaca. Dur bunu temizleyeceğim bir şey ama. Ah.
Good raid dedication.
Ölüyorum.
Yeah, well, you know, we tried.
Size görün. Ah. Birisi bu arada bir şey söyledi. TikTok birisi söyledim de TikTok'ta gördüm. Abi şurada bir tane ölü abla var ya. Bu abla Maiden. Tereddüt hemen hemen o. Kapının hemen önünde bekleyen herif. Kardeşim sen Maiden'lısın <laughs> haha diyor. Lan bu göt mü öldürdü bizim Maiden'ımızı? Hı? Bak şimdi şey oldum bir Sasuke. Evet.
Maliketh Megazip, you can technically go from starting area to Belfry, right?
Yakın editle editle.
No torrent and flask?
Tereddüt çok 3. ay için.
Yeah.
Kendi çok 8. ay için.
That would be a possibility. But we'd have to find a, you know, mega zip that goes that far. But in theory, yeah. It could be mega zip into zip into zip to Maliketh Arena, into zip mega zip to kill his phase 1, zip mega zip to kill his phase 2, zip up to the capital, and then zip mega, and then just mega zip to kill Elden Beast.
Tabii Sven Change. Kulaklığa giriyor. Öyle diyeyim. Bak. Ulan kulaklık takınca da güzel oldu ha kulaklıkla. Ne diyor oğlum adam mega zip zip mega zip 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 mega zip zip falan diyor.
Literally do nothing except for zips, start to finish. <laughs> And it would be low percent at the exact same time. Low percent and any percent would be the same run.
Oh boynum. Mega zip ne ben bilmiyorum. Takip etmedim son bir haftadır.
Yep, I did get a 14:19, which is not quite the world record. It's 14:08. It's actually technically a 14:18 in-game time. The timer runs for about a half a second after the end of the game.
Bu aralar ne oynayasım var biliyor musunuz? Video kalitesi kötü 720p.
So technically it is a 14:18 that we have.
Trackmania.
But, you know, either way.
Hiç beklemediğiniz bir şey değil mi? Random. Random tamamen.
People have been trying zips on the other games and no luck so far, pretty much.
Aa! Bak şey yapmışlar. Nasıl yapacaklarını bulmuşlar. Zip'i. Timer koymuş. Yani %100 olmasa en azından pattern bulmuşlar. Hani bu şey zip için şey yapıyorlardı ya, blok yapıp o anda yürüyüp öyle yapmaya çalışıyorlardı. Bak 3, 2, 1 tak diye şey metronomla şey yapıyorlar.
We'll take that.
Damn. Demek ki işte zip'i şey öyle çözmüşler. Çünkü zip çok randomdu.
Yeah, it's basically just purely timing of inputs as far as how you do it.
They serve I can play turn them to aid you.
Yani zip elinde sonunda çok şeydi.
Summon I bequeath.
Hani random bir etkinlikti.
It will some torrent treat connect my share them with me.
Şimdi biraz daha şey olmuş.
Your thought.
Paterne dayalı. Zip ne oluyor? Az önceki uçması. Ya oyunda şöyle bir bug var. Kılıçla bloklarken yürüme animasyonu yaparsan çok hızlanıyorsun ve ışınlıyor oyun seni. Bak şimdi olacak. Selamun aleyküm. Nereye geldi? Storm Hill'e. Niye buraya geldi?
Good.
Yok, Lake'e geldi.
Yep. A little slow on the menuing there, but that is very, very good. Zips do still work on the latest patch, yes.
Son patch'te bile çalışıyormuş.
Maybe FromSoft put zips as a real feature to this game. Yeah. This is definitely looks intended to me.
Glitch'siz kaç dakika sürer? Glitch'siz versiyon da olacak zaten.
I wouldn't even call it a glitch.
Nixon Miss çok çabuk 6.
This is intended behavior of the game.
ay için canımsın. En iyi habersin.
Wait, also, why am I showing my screen? Get out of here. You guys don't get to see my screen.
Glitch'siz bence bir saat falan olur. 45 dakika falan iner belki.
It's a feature. <laughs> Why not?
Drop var. Drop yok, senin internetin kötü.
I can't have you guys knowing all the embarrassing icons that I have on my desktop. Like Hearthstone? Oh.
Bandai Namco yine böyle flashbang. Bam. Zaten Crew'de her ay yenilemek mantıklı mı sence? Bence mantıklı bu arada. Yani oyunu oynamaya devam edeceksen Fortnite Crew her türlü win-win. Nasıl versene? Ya verdim de. Artı basma işi çözer. Bilmiyorum işte. Bir şimdi izliyoruz. 13 dakikayı nasıl yapıyor diye.
Miyazaki confirmed in a private email it's a feature. Yep, I knew it. I knew it.
Tamam, burada içeriye giriş anahtarını alacaklar şimdi. Fortnite Crew 50 TL.
I almost thought I was going to die there because I didn't go straight down the rock.
Hem 50 TL hem 1000 V-Buck alıyorsun, hem skin alıyorsun, hem Battle Pass alıyorsun ama Battle Pass'i ilk ay alıyorsun.
I sort of went off to the side a bit, and that's what sometimes causes the glitch where you die to fall damage even though you landed earlier.
Crew ne zaman gelir 1000 V-Buck? Hemen direkt gelerek geliyor ya.
But luckily, I think I had waited on the rock for a long enough time for it to realize
Oyun içi görüntü 360. Evet, bu arada düşürüyorlar. Oyun içi görüntü 800-600 galiba şu anda.
that I had landed.
FPS'yi düşürmelerin sebebi Zip'te stabil FPS alman gerekiyor. Ne kadar fazla FPS alırsan o kadar daha, ne kadar stabil alırsan o kadar daha fazla yapabiliyorsun. Yıldız kastıktan sonra Battle Pass alsak olur mu? O kadar yıldız kasamıyorsun. Yani benim tavsiyem son hafta alın. Yani bence alın en baştan oyunu oynayacaksanız direkt. En iyisi öyle ama
Solid. Could be a little better, but solid.
beklemek isterseniz oyunun sonuna kadar bekleyin. Son haftaya kadar bekleyin. Son haftada bile Battle Pass'i bitirebilirsiniz. Çünkü son haftada XP çok artıyor Fortnite'da. Bayağı bir çarpan ekleniyor. Bütün görevleri de yapabiliyorsun geriye dönük. Bir haftada bitirebilirsiniz. Yani bir hafta ciddi ciddi oynayacaksanız, bir ciddi ciddi kasım da hani günde
Good luck, Mitch.
Thank you.
8 saat değil. Bayağı bilin hani. Metronom bile consistent. Evet, Metronom bile consistent değil de 3 deneme yine consistent ya. Battle Pass Evolution custom map lazım. Ya gerek yok ki abi. Diyorum ya. Yani son bir haftada sadece oynayarak günde saat 8 oynamana gerek yok yani.
No, all of this was found by accident. You can see the entire documentation of it on Speed Souls.
Günde 2 saat 3 saat oynayarak sadece görevleri yaparak bitirebiliyorsun bir haftada.
I mean, not exactly by accident, by trial and error after the first thing was found by accident, but yeah, this <laughs> is not a known feature.
Hello Zep, çok teşekkür 8. için canımsın. En iyi öğrencisin. Hoş geldin. Koral 15. ay, çok teşekkür ederim için.
<laughs> Definitely not. <laughs>
İlk farklı kişi sniper'la vur görevini yapamadım. O kişi değil. Map'te gösterdiği bir yer var.
Yeah.
Map'te gösterdiği yerde hedef var.
Well, not hundreds of thousands of people, probably, but probably hundreds or thousands of people that just test for glitches and then make a YouTube video out of them or whatever, or just hit shadow play when something weird happens or whatever, you know.
Hedefleri vurman lazım. Orada Türkçe çevirisi çok kötü onun. O yüzden o.
I think there's probably a lot of glitches that have happened to people that haven't been recorded.
Evet. Hedef o. Çok kötü bir şey o.
Probably even some that we don't even know about yet, that like happened to somebody, they weren't recording it, and they just went, huh, that was weird, and we'll, you know, not catch wind of until we find it eventually in the future.
Niye bu kadar bekliyoruz ya? Bu arada adam harbiden Forum Azula'ya geldi.
But yeah, with enough people playing a game, you're bound to just find a bunch of glitches.
There's dozens of people testing it.
WoW'un yeni expansion linkini gördüm, gördüm, gördüm.
Yeah, at this point, there's dozens of people testing it. But originally, you know, there's
Baksana adam Farum Azula'ya geldi oğlum. 5 dakika ya, 5. 5 dakika lan.
thousands of people just playing the game to have something happen randomly.
Kapıdan çıkamadım lan ben daha.
Well, obviously, there's hundreds of thousands, millions of people playing the game, but maybe only like tens of thousands that are actually recording it in some way that they'd be able to share weird stuff they find, as opposed to just word of mouth that everyone goes, yeah, I'm sure it happened. Nice.
Bu arada consistent ya. 3'te kesinlikle yapıyor. 3'te kesinlikle yapıyor. Hiç sektirmedi. Her seferinde 3.'de yapabiliyor. Bu oyun DLC'de büyük ihtimalle ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bu Dragon Lord'un geçmişine gideceğiz. Sen oyun saatlerce oynayıp herkesine bakıp zevk almaya baktım.
Which live split situation are you talking about that was dealt with?
Bu adamlar sadece speedrun yapıyor. Bu aldığın zevki baltalıyor mu?
If you mean the zip's not metronome's computer or something.
Yo. Bu da ayrı zevk oğlum. Yani arkadaşlar oyun nasıl oynarsan öyle vardır. Yani bu adam da büyük ihtimalle ilk oynadığında her bir boka baktı. Ondan sonra speedrun'la oynuyor. Yani parasını adam vermiş. Bana ne? Adam istediği gibi oynasın.
Which is, and then we need to get Mega Zip within like a minute.
Ekmake çokça dördüncü için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin.
Maybe 2 minutes if we kill Maliketh real quick. The <laughs> part. But the Maliketh fight is really hard, and the Mega Zip is really hard. Take your pick as to which one you say is harder. For me, the Maliketh is harder because I can just try the Mega Zip, you know, nearly infinite times till I get it. So it doesn't feel that hard to me, but, you know, what's harder to do first try?
Evet. Silahlara artı 9 basmayı kesmişler galiba.
The Mega Zip is way harder to do first try than it is to kill Maliketh first try, so kind of depends on your definition of things.
Ama çünkü daha az bosslarla savaşıyorlar. Yani şu ana kadar hiç boss'la savaşmadı. Maliketh'e gidecek.
You know?
Maliketh'e de gitmek zorunda. Maliketh'i şey yapamıyorsun çünkü. Skipleyemiyorsun.
I presume I am an old so perhaps.
Artı 4'ü de buradan oluyor. Bu heriften oluyor zaten.
Very good time to get here.
Latrado çok çok 20. ay için canımsın.
I prefer the zip strat.
En iyi abonem sana hoş geldin.
I hated Beast, Elden Beast, because he was pure RNG.
Maliketh'e skip bulabileceklerini düşünmüyorum. Maliketh hard coded bir şey büyük ihtimalle.
Solid.
Burada animasyon cancel'layacak. Fall damage'ı. Aynı şekilde yine. God damn, skip'e bak. Yok da abi, son patch bu. Damn.
Thou who approacheth destined death will not have it stolen.
Arunsu çok teşekkür ederim 16. için canımsın. En iyi abonemsin, hoş geldin. He, bir de bok gibi RNG gelmiş. Maliketh. Kudurmuş RNG ile gelmiş. This bu boss skipliyor ziple. Bu boss'u skipleyemiyorsun. Gibi şey yok, bugün veremedim. Bu boss'u skipleyemiyorsun diye biliyorum. Mecburi bir oyunu bitirmen için. Chernobyl çokça 16. için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. Bu şeyi triggerlayan bir boss. Evet, oyunun resolution azaltıyor. <coughs> Uzun sürüyor çünkü artı 4. Zaten oyunun %80'i burası. Size göre. Aa, bunu yapmasının sebebi bu arada şimdi az önce gördüğünüz gibi canı bir ara hızlı gitti. Orada Frost proc oluyor. Bu atak Frost vurduğu için Frostbite proc'u var. Siz görmüyorsunuz boss'un ama yani bir barı var. O barda olunca daha fazla damage yiyor. Şimdi ama Frostbite proc yerse o Frost proc yavaş yavaş azalıyor. Tamamen azalana kadar tekrar dolduramıyorsun. Alev oku atarsan ama o proc'u sıfırlıyorsun. Direkt.
Spend You Fire çok çabuk 26 milyar bir canımsın. En iyi haber abi, sana hoş geldin. Bu bütün Dark Souls oyunlarında falan da kullanılan bir şey. O proc sıfırlama. Yani karşıt elementler varsa farklı element kullanırsan şey yapıyor. Proc sıfırlar. Güzel kesmiş. Bak az önce proc vurdu yine. Üf, çok güzel tutturdu. Dem güzel kesti. Çok güzel kesti bu arada.
Go.
Bir sonraki şey ne? Ha, bu normal. Normal skip. İlk phase'de çok vakit kaybetti, evet. Diyorum ya, ben 10 dakikanın altına kesinlikle ineceğini düşünüyorum.
One mega zip to go.
Ben kesinlikle ve kesinlikle 10 dakikanın altına ineceğini düşünüyorum.
Hardest part of the run, possibly.
Aa bak bu yeni. Bunu ilk defa görüyorum.
That's not far enough.
Ne?
That's not far enough. That's a regular zip.
Neye göre mega zip oluyor lan?
That's far enough.
Damn.
That's far enough. As long as I didn't swing too early, that's it. That's it.
Nasıl bunu triggerlıyor lan? Oha, boss fight'ını triggerlıyorsun direkt. Oha.
E boss'la da savaş onu.
That's it! Let's go! Oh, I'm gonna wake up my housemates. Oh, <laughs> I'm sorry. Oh boy, here it is, here it is.
Aa, ne yaptığını anladım. Oyunun sonuna zipliyor direkt. Oyunun sonu ziplediğin için otomatik orası triggerlanıyor ama direkt bosslara skipliyorsun. O yüzden ihtiyacın yok. O yüzden artı 4 yetiyor. Oyunun sonunun olduğu bölgeye zipliyor direkt.
Boom! Let's go! 12:33. I think it's even gonna be...
Abi %100 değilim. Yani izlemek lazım da. Şimdi tahminim şu. Buradan zip atıyor. Zip attığında bak map'i açıyor. Burada. Çok büyük ihtimalle oyunun sonunun şeyi bölgesi, yani normalde şurada gözüküyor tabi şeyde haritada ama burada bir yerde trigger point'i. Yani oyun seni aslında buraya bir yere ışınlıyor ilk önce. Burada hani trigger point'i var. Yani orada tetikleme noktası var. Büyük ihtimalle tetikleme noktası burada olduğu için adam buraya gittiği anda tetikliyor oyunun sonunu. Oyundan çıkıp girdiğinde de en yakın teleport burada olduğu için tak diye oyun sonuna ışınlıyor seni.
That's far enough.
Damn.
As long as I didn't swing too early, that's it.
Yani %100 nasıl olduğunu bulurum. Ne oldu?
That's it.
Ne oluyor burada buluruz da. Muazzam yani.
Oh, here it is.
World.
It's probably gonna be a
Bunu nasıl keşfedebilirsin? Ya şöyle bir şey var. Elinde sonunda şimdi speedrunner'lar arasında şimdi zip'i bulduktan sonra insanlar abidik gubidik zip atmaya başlıyor her yere. Ya her yere zip attığı için bir şekilde buluyor abi. Hani bir şeyler buluyor. Çünkü adamlar yani elinde sonunda şeyleri biliyor. Ya şeyi biliyorsun mesela. Zipleyebildiğini biliyorsun oyunda. Nereye zipleyebileceğini bulmaya çalışıyorsun artık. Yani çünkü mesela şeylerini biliyorsun hani seni limitleyen şeyleri. Mesela diyor ki şu boss bizleri limitliyor. Daha hızlı yapamış. Mesela bundan sonra Maliketh'i kırmaya çalışacaklar. Maliketh'i kırmaya mesela bundan sonraki amaçları Maliketh'i nasıl geçebileceğimiz. Çünkü mesela Maliketh bir bariyer. Maliketh'i de kırdıkları zaman daha da kısa olacaklar.
Dem. Ya oyunun başından bile zip atarlar bu arada bu herifler haftaya. Onu da bulurlar. Mega zip işte. Mega zip büyük ihtimalle belli bir noktada daha uzağa zip atabileceğin yerler. Zip fixlendi. Hayır hayır. En güncel versiyonu zip var hala. Bunlar bilerek eklenen bir şeyler. Yok, bu yanlışlıkla ekleniyor ya. Şey oluyor abi. Ne oluyor? Yani bu tür şeyler nasıl çıkıyor biliyor musunuz? Şimdi fizik motoru var. Fizik motorunda belli şeyler bekliyor. Hani belli bir kurallar yazılıyor. Fizik kuralları yazılıyor. Ama şimdi yani bir iki frame üst üste biniyor. Hani bu her frame şey registerlanıyor ya. Blok frame ile yürüme frame'i üst üste geliyor. Bunların animasyonu üst üstüne geliyor. Fizik motoru diyor ki ilk önce bu yapacak. Bir anda diğer başka bir işlem diyor ki hayır bu yapacak. Üst üste biliyor bunlar. Ondan sonra yürü ya kulum, fizik gerçek değil. Ben daha speedrun'ı Elden Ring'de denemedim ya. Bu haftalar çok zamanım yok. Tabii gerçek hayatta da yapabilirsiniz. Hı hı. Bir Osmanlı kılıcı alın abi. Şey yapın. Elinizde tutun. Yan tutun. Yürüyün camdan doğru. İtalya'dasınız. Hı hı. Tabii. Vizenizi unutmayın. Zip şeyi var. Pasaport geçişi var orada. Aynen. Tabii düşerken kılıcınızı sallayın, fall damage yemiyorsunuz. Aynen. Hı-hı. Tabii. Aynen kral.